Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri ve bizleri ekranları başında izleyen kıymetli Beykozlular. Bugün burada Beykoz Belediyesi'nin iki bin yirmi beş yılı bütçe tarıs-, tasarısını görüşmek ve değerlendirmek üzere bir aradayız. Bu bütçe hem ilçemizin kalkınma hedeflerine ulaşmasında hem de halkımıza kaliteli hizmet sunmasında önemli bir rol oynamaktadır. iki bin yirmi beş yılı için öngördüğümüz toplam bütçe yedi milyar iki yüz milyon T L'dir. Bütçemizin ana kalemlerine baktığımızda özenli ve dengeli bir dağılımın yapıldığını görmekteyiz. Belediyemizin iki bin yirmi beş yılı harcamalarını daha verimli yönetmek ve hizmet kalitesini arttırmak adına bu bütçenin etkili kullanımı büyük önem taşımaktadır. Gider bütçesi teklifi. Bütçemizin gider kalemleri arasında en büyük payın dört milyar yedi yüz on beş milyon üç yüz otuz dokuz bin dört yüz T L ile mal ve hizmet alım giderleri olduğunu görüyoruz. Bu, belediye hizmetlerinin sürekliliği ve kalitesinin sağlanması adına yapılan harcamaları kapsamaktadır. Mal ve hizmet alımları ilçemize ve kurumumuzun gelişmesine katkı sağlayacak faaliyet ve projeler için kullanılmakta olup, bu harcamalar ilçemizin refahı ve hizmet standartlarının yükseltilmesi amacıyla yapılmaktadır. Ayrıca personel giderlerine ayrılan üç yüz seksen dokuz milyon beş yüz seksen yedi bin iki yüz T L ve Sosyal Güvenlik Kurumu devlet primi giderleri için öngörülen elli dokuz milyon dokuz yüz seksen dört bin dört yüz T L ise personel maaşlarından oluşmaktadır. Faiz giderleri için on milyon T L ayrılmıştır. Bu giderler belediyemizin borç yükümlülükleri, yapılandırma borçları, vergi, S G K ve icralardan kaynaklanan faizlerdir. Cari transferler için yüz altmış sekiz milyon beş yüz on üç bin T L ayrılmıştır. Bu kalem İl Özel İdaresi, kültür varlıkları payı, sosyal destek kartı ödemeleri, memur personellerin emekli ikramiye ödemeleri ve kurum pay ödemelerini içermektedir. Sermaye giderleri için ayrılan bir milyar yüz yetmiş bir milyon iki yüz seksen üç bin T L ilçemize yapılacak yatırımlar için kullanılacak olup, bu bütçe özellikle altyapı hizmetleri, spor salonu, sosyal tesisler ve duran varlıklar için yapılan harcamalar alanında değerlendirilecektir. Sermaye transferleri için yedi milyon T L ayrılmıştır. Bu miktar belediyemizin iştirak şirketlerine yapılacak sermaye desteklerini ve Kalkınma Ajansı paylarını içermektedir. Borç verme kaleminde yüz elli milyon T L bulunmakta olup bu meblağ belediyemizin bütçe içi işletme yönetmeliğine göre belediye şirketlerine personel maaşları için sağlanan borç desteğini kapsamaktadır.
Yedek ödenekler için beş yüz yirmi sekiz milyon iki yüz seksen yedi bin T L ayrılmıştır. Bu, beklenmedik harcamalar ve öngörülemeyen giderler için Mali Hizmetler Müdürlüğü bütçesinden ayrılmış olup bir güvence fonu olarak kullanılacaktır. Gelir bütçesi teklifi. Sayın Meclis Başkanım, değerli üyeler ve katılımcılar. Bütçemizin gelim, gelir kalemlerine baktığımızda vergi gelirleri, bina, arsa, arazi vergisi olarak mülkiyet üzerinden alınan vergilerde dokuz yüz seksen milyon T L, elektrik ve hava gazı, eğlence, ilan reklam vergisi gibi dahilde alınan mal ve hizmet vergilerinde ise doksan milyon dört yüz elli bin T L, işgaliye harcı, tezgah kurma harcı, iş yeri açma ruhsatı gibi harçlardan ise toplamda iki yüz elli milyon T L olmak üzere toplam bir milyar üç yüz yirmi milyon dört yüz elli bin T L'lik gelir içermektedir. Teşebbüs ve mülkiyet gelirleri, sosyal tesis geliri, otopark geliri, kültürel gelirler, kot kesit ve imarla ilgili mal ve hizmet satış geliri olarak bir milyar dokuz yüz elli bir milyon beş yüz elli bin T L, ecrimisil gelirleri, hobi bahçesi ücreti, taşınır ve taşınmaz kiraları ile toplam kira gelirleri elli milyon T L ile birlikte toplam iki milyar bir milyon beş yüz elli bin T L gelir hedeflenmektedir. Alınan bağış ve yardımlar ile özel gelirler kaleminde ise bunun iki yüz bin T L'si merkezi yönetim bütçesine dahil idarelerden alınan bağış ve yardımlar, üç yüz bin T L'si proje yardımları, beş yüz bin T L'si ise kurumlardan ve kişilerden alınan yardım ve bağışlar olmak üzere toplam bir milyon T L gelir hedeflenmektedir. Diğer gelirler kapsamında İller Bankası payları, yol ve harcama katılım payları, yapı denetim payları olmak üzere kişi ve kurumlardan bir milyar iki yüz dört milyon yüz bin T L, yapılandırma gelirleri, vergi barışı gibi para cezalarından ise yüz doksan sekiz milyon T L, İrad kaydedilecek teminat mektupları, moloz alım, film çekim gibi diğer çeşitli gelirlerden iki yüz on iki milyon T L, mevduat faizleri gelirlerinden ise elli bir milyon T L ile birlikte toplam bir milyar altı yüz altmış beş milyon yüz bin T L'lik gelir içermektedir. Sermaye gelirleri kalemi iki milyar iki yüz on iki milyon T L ile en büyük gelir kaynağımız olduğunu görüyoruz. Bu kalem belediyemize ait taşınmazların satışları, kiralama ve diğer sermaye arttırıcı faaliyetlerden elde edilecek gelirleri içermektedir. Toplam kaynak ihtiyacı.
Tablomuz faaliyet toplamları yani proje ve yatırım giderleri için ayırdığımız bütçe toplam bütçesinin yüzde elli altısını oluşturmaktadır. yüzde kırk dördü ise belediyenin genel yönetim giderlerini karşılamak için ayrılmıştır. Beykoz Belediyesi'nin iki bin yirmi beş yılı için planladığı bütçede müdürlüklerin ödeneklerini değerlendirdiğimizde bütçede önem verdiğimiz ve yüksek pay ayırdığımız müdürlüklerden birkaçından bahsedecek olursak, İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü. Bu müdürlüğümüz bir milyar beş yüz otuz sekiz milyon altı yüz yetmiş bir bin T L ile gider bütçemizin yüzde yirmi bir nokta otuz yedisini oluşturmaktadır. Çalışan personellerimizin yaklaşık dörtte üçünün personel giderleri bu müdürlüğümüz bütçesinden karşılanmaktadır. Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü için ayrılan bir milyar iki yüz otuz yedi milyon dört yüz altı bin T L olarak belediyemizin ihtiyaç duyduğu araçların temin edilmesi, mevcut araç filosunun modernizasyonu, akaryakıt tüketimini optimize edecek ve enerji verimliliği programlarını geliştirecek şekilde lojistik süreçlerin iyileştirilmesi, dijitalleşme çalışmaları, ambulans filomuzun yenilenmesi ve arama kurtarma araçlarının temini gibi faaliyetlerde kullanılacaktır. Park ve Bahçeler Müdürlüğü bütçesinde daha yaşanabilir, daha yeşil bir Beykoz için üç yüz altmış altı milyon yüz elli iki bin T L bir kaynak ayırmış bulunmaktayız. Temizlik İşleri Müdürlüğü ve İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü çalışmaları kapsamında Beykoz'daki okullarımız, camilerimiz, kamu kurumları ve Beykoz'un her alanında anında temizlik hizmeti sunabilmek için beş yüz altmış milyon T L kaynak aktarmış bulunmaktayız. Artan kentleşme ve çevresel sorunlar Beykoz'un doğal kaynaklarını tehdit etmektedir. Bu nedenle sıfır atık, çevre ve iklim eylemleri projeleri kapsamında GES projesi gibi yenilikçi ve çevre dostu projelerle ilçede doğanın korunması hedeflenmektedir. Ayrıca gezici sıfır atık eğitim merkezleri ve sıfır atık sokakları projesiyle halkın çevre konusunda bilinçlendirmesi sağlanacak, Yeşil Okul projeleriyle sürdürülebilir bir eğitim anlayışı teşvik edilecektir. Kültürel ve Sosyal İşler Müdürlüğümüz ise bütçemizde iki yüz elli milyon T L kaynak ayrılmıştır. Bu müdürlüğümüz ilçemizin kültür, sanat, spor ve sosyal hizmet faaliyetlerini, toplumsal dayanışmayı arttırmak ve Beykoz halkının daha sağlıklı, aktif ve bilinçli bir yaşam sürmesini sağlamak açısından hayati önem taşımaktadır. Güçlü iletişim ve tanıtım faaliyetleriyle toplumla daha etkili bir etkileşim kurmayı amaçlıyoruz. Bu doğrultuda online eğitim projesiyle öğrencilerin modern ve erişilebilir eğitim imkanlarına kavuşması sağlanacak, Çocuk Kampüsü ve Beykoz Bilim Sanat Merkezi gibi projelerle çocukların ve gençlerin bilim, sanat ve sosyal gelişimleri desteklenecektir.
Afet İşleri Müdürlüğümüz için toplam dokuz milyon dört yüz otuz sekiz bin T L bütçe tahsis edilmiştir. Afetlere dayanıklı ve sürdürülebilir bir kent yaratmak amacıyla riskli yapıların tespit edilerek yenilenmesi, meydan ve sokak projelerinin uygulanması, kentsel dönüşüm, tarihi yapıların restorasyonu gibi faaliyetler planlanmaktadır. Beykoz, doğal ve kültürel zenginliklere sahip olmasına rağmen bu potansiyel önceki yönetim tarafından ekonomik kalkınmaya yansıtılmamıştır. Bu doğrultuda ilgili müdürlüğümüz bünyesinde iş fuarları düzenlenmesi, Fen İşleri Müdürlüğümüzün bünyesinde cam ve deri atölyeleri kurulması, kapalı pazar alanlarının inşası ve kent müzesinin kurulması gibi projelerle hem turizm potansiyeli artırılacak hem de yerel girişimler ve üreticiler desteklenecektir. Ek olarak tarımsal üretim ve üreticiyi desteklemek gibi yenilikçi tarım projeleri Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüz tarafından sürdürülebilir kalkınmaya katkı sağlayacaktır. Değerli meclis üyeleri, Beykoz'un iki bin yirmi beş yılı bütçesi ilçemizin büyümesi, kalkınması ve halkımıza daha kaliteli hizmet sunması amacıyla büyük bir titizlik ve özenle hazırlanmıştır. Bu bütçe mevcut kaynaklarımızı en verimli şekilde kullanarak sosyal, çevresel ve ekonomik kalkınma hedeflerimizi gerçekleştirmede bizlere rehberlik edecektir. Bütçe tasarımımızın en önemli özelliklerinden biri gelirimizle orantılı olarak denk bir bütçe hazırlanmış olmasıdır. Bu hem kaynaklarımızı doğru planladığımızı hem de harcamalarımızı etkin şekilde yönettiğimizi gösterir. Bu bütçe sadece rakamların toplamı değil, aynı zamanda ilçemizin sosyal refahını, çevre koruma projelerini, altyapı yatırımlarını ve ekonomik gelişimini kapsayan bir yol haritasıdır. Beykoz için hazırladığımız bu bütçe, ilçemizin en iyi şekilde hizmet etmesi adına hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Katkılarınız ve önerileriniz için şimdiden teşekkür ederim. Saygılarımla.